Livanur al canım. Sıradaki al canım. Ebrar'cığım. <laughs> Sıradaki al canım.
Büyükten küçüğe doğru mu?
Aynen aşkım.
Ben büyükleri.
Şimdi bu videoyu izleyenler bir kaşıkta üç çocuğumu yediriyorsun diyecek. Evet, bir kaşıkta üç çocuğu yediriyorum. Mecburum. Dayanamıyorlar çünkü.
En sevdiğim.
Bekleyemiyorlar.
Bebekliğimden beri çok seviyorum.
Sabredemiyorlar.
Hatta yoğurtlu ekmeği bile.
Değişen tek şey kaşığı dolduruş şeklim. Al Ahmet Cemal oğlum, al aşkım. Aferin. Ebrar'cığım. Livanur. Ebrar. Ahmet Cemal.